Ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret. Gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi. Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret. Gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi. Ya bozuldu rahatım, helal para kovalarken kan çıkarttı hasmım. Sokakta kırılmadı kol kalmadı caydım. Memleketin karanlığını kesmek bize farzmış. İstanbul'da fay hatlarım attı. Mil çekmişim gözlerime, ben karışmam artık. Ekmeğinde insanları zeptedikçe battı bize kahpelerin namluları, siz düşünün artık. Fiziki takipler, sivil nüanslar, kumar ya da gayrimeşru kolay para paklar. Kaybolan bedenlerden kim sorumlu başkan? Bir yıldız olup kayar bütün umutlarım baştan. Kaçıncı feryat, kaçıncı isyan, şu koca dünya güldürmedi bizi içten asla. Dizlerim kırılsa da düştüğüm bu yolda, şereftir ayakta ölmek bizim sokakta. Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret.
He?
Gecenin sonu kasvet.
Bilmiyorum ki.
Büyük İstanbul küçücük kümes gibi.
Benelli ehliyet yok.
Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret. Gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi. Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret. Gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi.
Her seferinde yapabilirler mi bunu?
Yaparlar hocam ya.
Değil mi?
Ha, yaparlar yaparlar. Arkadaşlar kalksanıza. Ya kestik. Abi kalksana. Hocam bunlar gerçekten vurulmuş. Hocam. Abi ne demek gerçekten vurulmuş lan?
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle Mi yok, bana beat mi yok, sandın hit mi yok, baba gitmiyor, trap bitmiyor. Baba tek büyük, kimse demez homie. Top iki top üç yanımda brownie. Rest in peace Tof, rest in peace Kobe. Ben Fero Ferhat Yılmaz bana nonly. Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me. Yanıma kekolar noni. Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim kafaları gitti, anlamadı neydi. Ama buldum hastaları, çabalara değdi. Dünya bizi dinliyordu, Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce, Self-made bu zaman zor şey. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story. Garip anatomi tıpkı gori. Ölmedim baby don't worry. Hater roach hadi lan hurry. Geçen hayaletteyim ballin. Çıktım vurdum dunk'ı ballin. Ben Fero her zaman all in. Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling. Hepsi de benzer boring. Hem sert hem funny loading. Kafa basmazsal alem. Yaş yüz olur iş bitmez. Fero bu kaptan inmez. Yok inmez. Haterlar bilmez. Şimdi bilecek. Her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
He?
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor.
İyi. Kim çekiyorsun manyak?
Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Ben de turlayacağım dedim.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Akar yaşım gözüm görmez, senden ayrı bir yere gidemem. Dilim susar sesim çıkmaz, deprem kopar neyleyim bilmem. Olmaz olmaz öyle olmaz, yıktın beni can dayanmaz. Ölür müyüm kalır mıyım, bu gidişle belli olmaz. İsteme benden senden kopmamı, kolay değil ki, kolay değil ki. Yanarım giderim senden, kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen, yarım kaldım neden neden? Sana ben deliyim zaten, gururuma dokunur bazen. Feryat eder yaşayamam, ölüm çıkar bu şehirden. Yanarım giderim senden, kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen, yarım kaldım neden neden? Sana ben deliyim zaten, gururuma dokunur bazen. Feryat eder yaşayamam, ölüm çıkar bu şehirden. İsteme benden senden kopmamı, kolay değil ki, kolay değil ki. Yanarım giderim senden, kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen, yarım kaldım neden neden? Sana ben deliyim zaten, gururuma dokunur Feryat eder yaşayamam, ölüm çıkar bu şehirden. Ah, ah. Yanarım giderim senden, kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen, yarım kaldım neden neden. Sana ben deliyim zaten, gururuma dokunur bazen. Feryat eder yaşayamam, ulan ölüm çıkar bu şehirden, ölüm çıkar bu şehirden. Yanarım giderim senden, kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen, yarım kaldım neden neden. Sana ben deliyim zaten, gururuma dokunur bazen. Feryat eder yaşayamam, ölüm çıkar bu şehirden.
Zaman akıp durmaz, içinde kayboluyorum şans bana küstü küseli. Yoruldum halim yok, anlasaydın ya hislerimi, kırıp döktün kalbimi. Bu dik yokuş neyin nesi, çık çık bitmiyor bir çaresi. Var mı yok mu hiç bilemedim. Vefasızın bir tanesi, çalar kapını bir tanesi. E bir zahmet anlarsın halimi.
Biz dün gece ne yaşadık amına koyayım ya? Bebeğim harbiden ne kibarsın. Manitana söyle artık beni salsın, yeah. Ako her masada da varsın. Güvendiğin abilerin götüne donansın, yeah. Çevremiz Barbie gibi kadınlar. Konuşmaya gerek yok, plakayı tanırlar. Piyasayı tersim girsin burada da çıkmam. Sado abi diyor Hako valla böyle olmaz. Her zaman her zaman her zaman her zaman tedbirliyim, taktım Durex. Bizimle yarışanlar genelde hep ediyor pes. Dümende miyim değil miyim gel el benim tek. Amca çıkınca alacağım sana yeni Rolex. Wow. Üstüme geliyorlar adım adım. Ben de kaptım tabi oradan kızı ayıkladım, yeah. Işığı kapat üstünü çıkart. Oğlum bu ne kalmadı hiç valla tadım adım. Bebeğim salla salla göreyim. Ako gel de seni alt dudaktan öpeyim. Annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasip olursun inşallah, yeah. Bebeğim salla salla göreyim. Ako gel de seni alt dudaktan öpeyim, yeah. Annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasip olursun inşallah, yeah.
Zaman akıp durmaz, içinde kayboluyorum şans bana küstü küseli.
Gördün mü?
Yoruldum halim yok.
Gördün mü nasıl kalktı?
Anlasaydın ya hislerimi, kırıp döktün kalbimi.
Hadi dön. Dön. Dön dön.
Bu dik yokuş neyin nesi?
Aha.
Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Hava patladı.
Var mı yok mu hiç bilemedim. Vefasızın bir tanesi, çalar kapını bir tanesi. E bir zahmet anlarsın halimi.
Çil çil altın ve dolu kasa para. Yürü şöyle göreyim seni kurban yaradana a. Başarıya tokuz demek şımarıklık ama bizde sade mikrofon başında şımarıyoruz aga be. Üzüldün mü aga be? Çavo baba mahallede. Üç senedir sahnedeydi çekti tonla arbede. Hadi bebeğim beraber çıkalım şu tatile. Tatil olurum seninle gideceğimiz partide. Bizim tekmeline dersin hasiktir. Dağıtını saran bizim müziktir. Piyasayı bilenlere onu siktir. Bana güvenenin hep kulağı kesiktir. Elim bol ama senin cebin deliktir. Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba birdir. Çiçek almam sana yollarım çelenk.
Nasıl bakıyorlar gördün mü?
Bu delikanlıca seni seviyorum deme. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek. Çiçek almam sana yollarım çelenk.
Dur nasıl bakıyor amına koyayım.
Bu delikanlıca seni seviyorum deme.
Dur bak. Var mı?
Patlar frenimiz yanlar bebek.
Var mısınız lan? Yok mu?
Önce bir kendimi bulmam gerek.
Tanıyor amına.
Patlar kaşlar ve dudaklar. Emin ol sana patlar.
Eee gördü?
Kızgın sokakta. Radar fazla. Bebeğim salla salla göreyim.
Oğlum bak burada yarışamıyoruz kadar var.
Bako gel de seni alt dudaktan öpeyim. Annesi diyor ki bana maşallah.
Yak amına koyayım. Bir bakıyorum
Kızlarıma nasip olursun inşallah. Yeah.
Sen git öne git. Fark etmez. Sıfır motor diye bir şey kalmadı amına koyayım.
Hangi çöp kovasına kadar bastın?
He?
Hangi çöp kovasına kadar bastın?
Hangisi lan?
Kendi çöp kovasından bahsediyordun ha.
Oğlum fark etmiyor sonuçta sonradan geçti mi geçti. Çift silindir oğlum bu.
Oğlum sonradan geçtin amına koyayım, ben kırıp şeyi geçtim ki.
Tamam kalkışta aldın sonradan ben geçtim. Çift silindir bu.
Ya bırak bir daha yarışak ya. Video çekek haydi.
Bu çift silindir amına koyayım. İlk başta sen alırsın sonradan bu alır. Makine çift silindir.
Tamam da çöpü ben geçtim ama ha.
Oğlum ne alakası var? Şu kadar bir milim vardı zaten.
Bir de motor sıfır diye zorlamak istemiyor. Bir tam açayım da o zaman gör. Ne oldu? Bir daha dediniz amına koyayım. Bir daha dediniz tamam dedi.
Ya demedik oğlum.
Gel şurada bir sigara çek de öyle gidelim. Ben ısmarlayayım gel ver.
Dedi ki ben eve gideceğim.
He?
Eve gideceğim diyor.
Şurada bir sigara çek de gidersin lan. Acele etme amına koyayım. Otizmli M T yirmi beş. Hem de fotoğraf çekek. Çık çık. Kaldırımdan çık. Çık oradan. Çık lan çık çık.
Yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler.